Bu hafta Chat Zone'daydı.
Bu hafta Chat Zone'daydı.
Bizim için ses hayati önem taşır. İyi kayıtlı müzik ve anonslarımızı sizlere aktarırken bu konuda verilen ödülleri de takip ediyoruz. Bu hafta sonu iki bin yirmi bir Cinema Audio Society Awards sahiplerini buldu. Büyük ödülü Riz Ahmed'in başrolünde oynadığı Sound of Metal filmi kazandı.
Mart ayının en çok satan ilk on oyunu açıklandı. İlk on sırada dört Nintendo oyunu çıkıyor karşımıza. bir numarada Call of Duty Black Ops Cold War. iki numarada Super Mario üç D World. üç numarada Spider-Man Miles Morales yer alıyor.
Uzun zamandır bu tür bir haber vermemiştik. iki bin on sekizden beri en hızlı satılan konser biletleri Bad Bunny'nin iki bin yirmi iki turne biletleri oldu. dokuz Şubat iki bin yirmi ikide Denver'da başlayacak turne kapsamında otuz beş merkezi dolaşacak olan Bad Bunny'nin bu turneden yetmiş milyon dolar civarı bir gelir elde etmesi bekleniyor. Hatırlatalım, şarkılarını hem Power T V'de hem de Power F M'de takip edebilirsiniz.
Marvel'dan ilk Asyalı süper kahraman geliyor. ShangChi. Fragman bu hafta yayınlandı. üç Eylül'de gösterime giriyor. Bazı sinemalar ve artı Disney Plus'ta karşımıza çıkacak. ShangChi fragmanını mutlaka izleyin.
İnternet dünyasında uygulamalar, podcastler, videolar, oyunlar gibi bir ayağı dijitale değen içeriklerin ve isimlerin ödüllendirildiği Webby Awards adayları açıklandı. on üç bin beş yüz başvurunun ardından belirlenen adaylar arasında müzik kategorisinde Billie Eilish, Rosalia, Dua Lipa, Cardi B, Megan Thee Stallion gibi isimler dikkat çekiyor. Ödüller on sekiz Mayıs'ta sahiplerini bulacak.
Bu haftanın en çok satan plakları hangileri diye merak ediyorsanız bir numaralı en çok satan Ariana Grande'den geldi. Positions albümünden sonra iki numarada Harry Styles, Fine Line ve üç numarada Lana Del Rey var, Chemtrails Over the Country Club.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi sanal olimpiyat oyunlarını duyurdu. on üç Mayıs ve yirmi üç Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek organizasyonda otomobil bölümünde Gran Turismo, bisiklet için Zwift, beyzbol için Konami'nin Baseball iki bin yirmi ve denizle ilgili bölümde Virtual Regatta oyunları oynanacak.
Saturday Night Live adındaki programdaki bir skeç Eminem'e N F T dünyasına girme fikri uyandırmıştı. Göz kırptı ve bu pazar yirmi beş Nisan'da ilk N F T projesiyle satışa sunulacak. Nedir diye herkes merak içinde, bakalım N F T için Eminem ne hazırladı?
Chatzone hafta içi her gün on beş ile on yedi arası Power F M'de.
Chatzone podcastleri Power uygulamasının içinde seni bekliyor.